Çünkü sana değişik bir hava vereceğe benziyor. Peki o zaman şimdi saçım bu düz hali değil mi?
Evet, bu normal hali ve görüyorsunuz uçlarda biraz yıpranma var. Onu da göstereceğim zaten. Kuaförün ne kadar başarılı bir şey yaptığını, işlem yaptığını. Bunu dalgalı, su dalgası olarak hacimlendireceğim 10 dakika içerisinde.
O zaman siz işleminize başlayın. Ben buradan vermem gereken bir şey var mı? Siz her şeyi kendiniz yapıyorsunuz.
Hallediyorum.
Evet. O zaman saçı tarıyorsunuz, ıslatıyorsunuz ve ilaçla bakalım nasıl olacak, nasıl yapılacak.
Hı hı.
Saçı herhalde bölümlere ayırıyoruz önce.
Evet, birkaç bölüme ayırmamız gerekiyor ki rahat tarım olsun diye. Çünkü her tarafın belli ölçeklerde aynı derecede alınması lazım ve ilaçlanması lazım. O da işin püf noktası.
Siz isterseniz işlemi yapın, ben yerime oturayım. Ondan sonra da nasıl yaptığınızı da arkadaşımızın saçı olduktan sonra konuşalım.
Evet, daha iyi olur öyle. Rahat rahat çalışma ortamı olmuş olur işte.
Evet, çünkü hem konuşup hem çalışmak zor olacak. Ben yerime geçiyorum ve sizi oradaki mankeninizle <laughs> baş başa bırakıyorum. Evet, bu arada biz sohbetimize de devam edelim burada. Sanıyorum ara ara görüntüler arkadaşı herhalde gidecek, göreceğiz nasıl yapıldığını. İnşallah güzel olur Fatoş'cum saçların diyorum ben bu arada.
Fatoş'tan maşallah bugün konu mankeni terk etme Fatoş.
<laughs> Evet.
Tesadüf bu galiba.
Evet.
<laughs> Tesadüf.
Evet.
Benim de Fatoş. Fatoş yalnız çıktığı zaman ortalık karışacak. Bütün medya karışacak.
Karışacak değil mi?
Çünkü ben hemen müjdeyi şimdiden vereyim.
İlk defa galiba.
Aylardır aylardır medyadan uzak, hiçbir medya, hiçbir TV'ye çıkmayan, hiçbir görüntüye çıkmayan bir kişiyi, Cüneyt Arkın'ın bana getirdiği bir hastamı getirdim.
Fatoş. Oo, harikasın.
Evet.
Onun için Fatoş'cu kaç kilo vermişti?
Çok büyük kilo vermiş olan, Türkiye rekorundayız. Onu aslında göstermeyi düşünmedik ama Marmara TV'nin hatırını kıramadık yani.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Ne yaptık biliyor musunuz? Bütün ulusal TV'lerin üstüne çıkarak size geldik.
Teşekkür ederiz.
Açık konuşuyorum.
Bizim ayrıcalığımız olsun.
Birileri dediği gibi açık seçik. <laughs>
<laughs> Konuşuyorum.
Evet.
Peki o zaman Fatoş Hanım kaç kilo verdi demişiz.
Bu
Program öncesi çünkü konuştuk. Ama
onları sonra anlatalım isterseniz. Çok şeyimiz var yani.
çok şeyimiz ama ben merak ettim şimdi.
Akupunktur anlatalım. Akupunkturda öyle çok şey var ki. Akupunkturun bir defa doğru ellerde olması çok önemli. Bir defa doğru teşhis edilmesi çok önemli. Mesela bizim bir hasta üzerinde bir muayene etmemiz gerekiyor.
Peki nasıl muayene edip nasıl teşhis ediyorsun?
Mesela ne yapacağız? Diyelim ki şu stüdyodaki arkadaşlardan birinin 3 rahatsızlığını tespit etseydik.
Evet.
Biz de burada bir auriküler diagnoz dediğimiz yöntemle, yani kulaktan tanı koyma yöntemi dediğimiz yöntemle kulağından teşhisi koyacaktık.
Evet. Evet.
Ve hastamız rahatsızlıklarını tabii ki.
Kulağından. Bakabilir miyim?
Tabii ki. Nedir şimdi? Temel nedir? Ben onu.
O zaman gelecek haftaki programımızda öyle yapalım.
Eyvah. <laughs> Ben biliyordum zaten.
Hatta benim rahatsızlığımı şey yapın.
Eyvah.
<laughs> Bulmaya çalışın.
Ben biliyordum. Seans. <laughs>
Bakalım benim ne rahatsızlığım. Hatta bugün bile yapabiliriz belki.
Kuliste mi yapalım, burada mı yapalım? <laughs> Peki efendim.
Bilemiyorum. <laughs> Önce bir
Ama bazı rahatsızlıklarınızı o zaman şimdi hemen
eyvah eyvah.
tespit edebiliriz.
Aa, gerçi doktorum çok sağlıklı olduğumu söylemişti ama.
Nedir? Temel nedir?
<laughs> Evet.
İnsan vücudunun bütün organlarının kulakta birer şartel noktası vardır.
Öyle mi?
Evet. Önümüzdeki hafta ben bunun haritasını da getireyim size. Bu konuda vücudunuzun bütün noktalarının kulakta birer şartel noktası vardır.
Hı hı.
Biz onları tespit ediyoruz.
Evet.
Nedir o noktalar? Vücudunuzun her organını buradan arızalı mı, değil mi?
Hı hı.
Onu tespit edip tedavi alabiliyoruz.
Hı hı.
Bir nevi check-up gibi.
Evet. Peki şimdi ben böyle tuttum.
Evet, vücudunuzdaki birkaç noktayı ben bakacağım sadece.
Evet.
Ondan sonra biraz yanaşırsanız lütfen sol kulağınızı bana bırakın.
Tamam. Eyvah.
Hayır, eyvah yok. Biraz bu tarafa lütfen.
Heyecandan bir şey olmaz değil mi?
Evet, ağrı acısızlık katiyen olmayacak. Diğer elinize temas etmesin lütfen.
Tamam. Sol elde duruyor değil mi?
Evet.
İnşallah önemli bir şeyim yoktur.
Yok. Muş.
<laughs> Muş.
Evet.
Doktorum sağlıklı olduğunu söylemişti zaten ama. <laughs> Bakalım.
Evet.
Herhalde sonuçlandı.
Bakın dikkat ediyor musunuz? İbre değişiyor. Belli noktalarda, bazı noktalarda hiç hareket etmiyor.
Evet. O değişen noktalar demek rahatsızlıkların olduğunu mu gösterge demek?
Evet, evet.
Eyvah, rahatsızlıklar var mı?
Bazı rahatsızlıklar var. Mesela benim konum değil ama bir diş probleminiz olduğunu söylüyorum. Bu tarafa, şöyle.
Evet.
Evet. Tez canlı bir insansınız.
Öyleyimdir. Çok böyle heyecanlıyımdır.
Evet, mide çıkışında bir probleminiz var. Biraz sinirlisiniz.
Bazen.
Sempatetik nerve. Yemeği kaçırmayın lütfen.
<laughs> Bel ağrım mı hiç şimdiye kadar
Bel ağrınız var. Daha önce peki düşme veya ona benzer bir probleminiz.
oldu. Oldu. Daha önce olmuştu.
Evet, ince belde çünkü siyataljik sinirin. Bakın şu nokta sadece. Diğer yerlere geçiyoruz. Bir şey yok.
Evet.
Şu noktada sciatic nerve'ın bulunduğu nokta.
Hı hı.
Üç şey söyledik.
Hı hı.
Üçü de dikkat ettiğiniz gibi.
Evet, doğru.
Şimdi bunlar tabii ki vücudun bir nevi check-up'ı gibi. Biz pratik bir evet kısa bir şey yaptık.
Evet. Check-up yaptık şu an bana.
Bu auriküler diagnosis deniyor buna.
Hı hı.
Yani kulaktan tanı koyma.
Evet.
Kulaktan ön tanı, yani hastanın yönlenmesinde, hastanın tedavisini nerelerde yapacağız?
Hı hı.
Nereyi tedavi edeceğiz? Tongue diagnosis de vardır.
Evet.
Yani dilden de tanı koyabiliriz.
Anladım.
Gözden iridodiagnostik sistem vardır mesela.
Peki büyük hastalıkları nereden teşhis ediyorsunuz?
Bunlar
Nereden tespit ediyorsunuz tanı koyarken, yani tedavi öncesi?
kulaktan daha çok fizyolojik ve dilden daha çok, evet.
Daha çok kulaktan. Dilden. Dilde de mi etkili?
Dilden de tabii.
Aa, çok etkili.
Evet.
O zaman bu harika bir alet.
Bu diğer laboratuvar tetkikleri, filmler, röntgen ve MR'lar, ona benzer şeyler.
Hı hı. Ona da istiyorsunuz tabii.
Tabii teknolojiyi kullanıyoruz.
Hı hı.
Tabii.
O da
Yani bütün bütün Batı tıbbı deyip dışarı atmadık.
zaten şey diyorlar, bilmiyorum ne derece doğru, bu tür tedavilere alternatif tıp deniyor, doğru mu?
Aslında temel tıp ama şimdi Avrupa'nın alternatifi olmuş durumda.
Hı hı. Evet.
Yani aslında 5000 yıllık mazisi olan bir tıp daha temel tıptır.
Hı hı. Evet.
Ve yıllardır Çin'i, Uzak Doğu'yu bununla tedavi ediyorlar.
Evet.
Bu yöntemle tedavi ediyorlar.
Şimdi evet vaktimiz
Batı oraya girmiş değil.
ama
Biz oradayken, ben 93-94 yıllarında oradaydım. Reklamlarda antibiyotik reklamları veriliyordu.
hı hı.
Çok ilginçtir. Evet, akupunkturun nasıl yapıldığına, bir kulakla yapılan tedavi vardır.
Yapıldığından bahsedin çünkü vakit çok azalıyor, hemen ondan bahsedelim. Hı hı.
Kulağın işte demin bahsettiğim gibi rahatsızlıkları tespit edildiği, yok hayır, onun diş hekimine, evet, göz hekimine gidecek.
Mesela benim bu diş rahatsızlığımı tedavi edemez herhalde. Doktoruna gidilmesi lazım. Evet. Evet. Ama bunun dışında işte o bel ağrısıydı, şuydu, buydu, fıtıktı.
Bunları birçok rahatsızlığı, biz şimdi onları nasıl tedavi ettiğimizi, neler yaptığımızı.
Hı hı.
Bir kulaktan tedavimiz vardır.
Hı hı.
Ona hardal tohumu dediğimiz bir malzeme kullanıyoruz.
Hardal tohumu.
Evet, Çin'de böyleydi.
Evet.
Biz böyle gördük ve böyle öğretiyoruz ve böyle uyguluyoruz.
Bakabilir miyiz onlara? Bunlar neler? Hardal tohumu bunlar.
Evet, bizim hardal var ya, işte ben Urfalı olduğum için çiğ köftede kullanılan hardal deriz.
Hı hı.
Böyle yaprak, geniş yapraklı bir ottur. Ekinlerin arasında da böyle sarı çiçekler vardır. Böyle görmüşsünüzdür.
Hı hı, evet.
Bütün çok hoşumuza gider ilkbaharda. İşte onların tohumundan yapılmış olan, şöyle yakın çekime eğer alırsak, hiç ağrısızı olmadan
Hiç ağrısız olmadan bu hardal tohumları şey oluyor, kullanılabiliyor. Peki bunları nasıl kullanıyoruz, bu hardal tohumlarını?
Evet, bu hardal tohumunu kulağa takıyoruz. İşte daha önce bazı arkadaşlarımız iğne de kullanmışlar. Acı veriyor, işte iritan etkiyle şişiyor kulaklar, yaralanıyor veyahut da işte battığı için hijyenik olarak ciltteki mikrobu cildin içine girmekle
Evet. Hı hı, diye. Hı hı. Hı hı. Ha, bu o acı ve şeydeki mikrop olayında devreye giriyor hardal tohumu, öyle mi?
onlar olmuyor işte, hayır, onlar takılmıyor.
Olmuyor işte, bunları kullanınca. Hı hı, evet.
Onların yerine bu malzeme kullanılıyor ve bu malzeme takıldığı zaman ağrı acısızı hissedilmeden kulağa takılıyor ve vücudun regüle edilmesi, düzene konması sağlanıyor.
Bunlar kullanılıyor. Evet.
Ayrıca vücut tedavisi de gerekiyorsa vücut içinde diğer demin bahsettiğimiz tedavi yöntemlerini kullanıyoruz.
Evet. Bu arada ben yine bir kuaförümüzün yanına gideyim. Bakayım işlemler nasıl gidiyor, neler oldu. Oraya da bir şöyle bir hemen gideyim. Herhalde saçımız bitmek üzere değil mi?
Evet, yani hemen hemen bitmek üzere. 2 dakika sonra bitecek sarması.
Evet. Ne kadar kalacak?
Islan. Yaklaşık bir 6-7 dakika.
Ondan sonra göreceğiz zaten.
İşlemimiz tamamlanmış oluyor ve de çıkan fermayı, dalgayı göreceğiz hep beraber.
Tamam. O zaman ben yine yerime gideyim. Sizi yine saçınızla baş başa bırakayım. Evet, şimdi peki hangi hastalıkların tedavisinde kullanılıyor? Bundan bahsedelim.
Evet, akupunkturla yapılan tedaviler Türkiye'de en çok zayıflama konusu söz konusu.
En çok.
En çok.
Evet. O zaman bayanlar veya erkekler çok geliyorlar değil mi bu konuyla ilgili?
Nedir bu? Evet. 3 noktayı öğrenen herkes, her doktor akupunktur yapıyorum diye tabelalarda astı.
Peki bu
Eğitim sertifikası olmayanlar da, Çin'den gelen çekik gözlüler de herkes akupunkturcu oldu.
sadece şişmanlıkta mı? Peki sadece şişmanlıkta mı kullanılıyor yoksa başka hangi hastalıkların tedavisinde kullanılıyor akupunktur?
İşte onları sayalım isterseniz.
Hı hı.
Biz sadece bazılarını seçtik.
Tamam. Mesela.
Ama bu çok geniş. Zayıflamadan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Genel ve lokal zayıflama yapılıyor.
Evet. Evet.
Lokal zayıflamayla ayrı bölgesel yani zayıflama.
Hı hı.
İşte efendim basenler veyahut da bacak yanları veyahut da göbek altı gibi yerlerin ameliyata gerek kalmadan zayıflatılması
Söz konusu.
söz konusu mümkün. Cinsel güçsüzlük son zamanlarda psikolojik rahatsızlıkların toplumun en büyük rahatsızlıklarından biri.
Evet.
Çünkü o konuda çok hasta gelmeye başladı.
Evet.
Demek ki bir şeyler oluyor.
Hı hı.
Bir durum var, bir depresif hal var.
Evet.
Kişi cinsel gücünü azaltan bir şeyler var toplumda.
Doğru. Onun için onu çağırdım.
İşte onları, evet, onları bahsetmek istiyorum. Cinsel güçsüzlük, özellikle erkeklerde.
Başka?
Ayrıca bel fıtığı, boyun fıtığı,
Bel fıtığı, evet.
Fıtık. Bizim ülkemizde çok zaten sanıyorum bu var, değil mi?
Evet. Ameliyata gitmeden önce mutlaka akupunktur tedavisi olmaları gerekiyor. Mutlaka.
Akupunkturdan sonra ameliyat kalmayacak.
Gerek kalmayacaktır. İşte onu demek istiyorum.
Heh, evet. Ameliyata gerek kalmadan.
Evet. Eğer son durum yani nöral defisit dediğimiz, eğer sinir kesiye doğru gidiyor ise ameliyata alınmalıdır.
Hı hı.
Tıp böyle der.
Evet.
Her beli ağrıyana ameliyata yatıramazsınız.
Evet.
Olmaz öyle şey. Yoksa herkes sakat kalır.
Ama değil mi?
3 ay yatak, ondan sonra tekrar onun toplumsal eksikliği, yanlışlıkları veyahut da hasarı.
Evet, başka?
Felç.
Felç.
Evet. Felç. İki büklüm böyle kolu ayağa gitmiş sokaklarda yarım yamalak bazılarını duyarsınız. Bazıları da işte yatalak olarak evde yatar, nasıl öldüğünü bile bilmezsiniz.
Evet.
Akrabası, tanıdığı olanlar. İlk bir ay içinde o felçli hastayı ayağa kaldırmak ve sosyal yaşantıya kazandırmak mümkün. Kendi işlevini, kendi fonksiyonlarını yapar hale getirmek mümkün.
Evet.
Bakın sadece bunu bile ele alsak. Sadece felci. Bir 60 yaşında veyahut da bir 40 yaşında, 45 yaşında bir dede olun veyahut da anne olun.
Hı hı.
Çocuklarınız, problemleriniz veyahut da evdesiniz, geliniz de var diyelim.
Ne olacak?
Felç oldunuz, size bakan kimse yok. Tuvalete gidemiyorsunuz.
Çok kötü.
Altınızdan bir başkası alıyor. Size ne kadar psikolojik sarsıntı yaratır? Oğlunuza, kızınıza, çocuğunuza, torununuza, herkese. Ama sizin ayağa kalkmanız, sizin kendi tuvaletinize kendinizin gitmeniz, yemeğinizi kendinizin yemeniz,
Evet. Kendi işimizi kendimiz görmesi.
ne kadar büyük bir toplumun, kitlenin sosyal ve psikolojik, psikososyal düzelmesine yardımcı olmuş oluyoruz. Harika bir olay.
Evet.
Nedir bu? Hiçbir ilaç kullanmadan damar tıkanıklığı veya damar patlaması sonucu ilk 5 gün mutlaka hastanede yatırılmalıdır. İlk 5 gün mutlaka.
Hı hı.
7. günden sonra zaten eğer komada değil ise, komaya girmemiş ise, komaya girerse biraz daha uzun sürebilir.
Hı hı. Evet.
Komaya girmemiş ise evine gönderilir. İşte evine gönderildiği zaman fizik tedaviciye değil, akupunkturcuya. Ama doğru. Nasıl doğru diyorum? Eğer onu bilmeyen arkadaşlarım varsa gelsinler, ben ücret veyahut da bir bedeli olmadan onlara bunu öğretirim.
Evet.
Scalp akupunktur dediğimiz değişik bir yöntem bu.
Farklı bir yöntem.
Kaç çeşidi var bu akupunkturun?
Yöntemleri farklı.
Yöntem.
Akupunktur bir tane bir tedavi yöntemidir akupunktur.
Evet.
Evet.
Yani sadece iğneler batırılarak yapılan değil, başka şekilde
Tabii derin, farklı detaylı yöntemler var. Ve teknikler vardır.
yöntemleri. Evet.
Yeni noktalar vardır. Yeni uygulama şekilleri vardır. Bunlar bizde mesela en son 95 yılında eğitim verildi.
Hı hı.
95 yılından sonra eğitim kapatıldı. Bir akupunktur üst kurulu Sağlık Bakanlığı tarafından oluşturuldu.
Evet.
O kurul yeni bir eğitim semineri açıncaya kadar, ki 6 yıldır açmadı, bakalım ne zaman açacak. O zamana kadar
Evet.
eğitim yok. Ama benden öğrenmek isteyen arkadaşlarım olursa hay hay memnuniyetle. Ben öğretirim ve felçlileri hiç olmazsa kurtarmış oluruz.
Peki ne kadar zamanda öğretiyorsunuz? Bu arada galiba saçımız bitti.
Bu eğitim semineri almış olan kişilere kısa
Saçımız bitti.
Biraz. O zaman sizi şöyle bir alalım.
zamanda öğretiyoruz saça. Evet.
Kısa zamanda yok.
Lafınızı kestik.
Estağfurullah.
Saçımız bitti.
Sağlık çok önemli biliyorsunuz. Siz de
Evet,
<laughs>
hoş görürsünüz ki yani tabii ki insanın aksesuarı da önemli ama canı da
maalesef. Diyor, doğru söylüyorsunuz.
Sağ dönem.
Sağlık daha, tabii can daha
önemli. Evet.
Şimdi ne kadar zamanda öğretiyorsunuz?
önemli.
Çok kısa zamanda dediniz.
Evet, 1-2 aylık bir süreç içinde o kişiyi ayağa kaldıracağımız süreç içinde o eğitim verebiliriz. Yeterlidir.
Eğitim o kadar yeterli
Ama o felçli hasta için yani.
Evet, tabii başka şeylerde daha başka eğitimler.
Felçli hasta için. Evet, doktor arkadaşlarımıza vereceğimiz eğitim.
Evet, şimdi Çetin Bey hemen ben soracağım. Saçı önce aldık ve sonrası size kaldı.
Evet.
Nasıl, neler yaptınız?
Şimdi saçta uçlarda yıpranma biraz payı var. Gördüğünüz ilk zaman gösterdik. Ve de saçta gölge var. Yani bu saça perma yapılması belli başlı noktalarda imkansız demeyeyim de zararlı yani. Zararlı olduğu için de
Hı hı.
kuaförün becerisine kalmış bir olay.
Evet.
Yani şimdi sardık, ilacımızı sürdük ve de benim becerimle şimdi ortaya çıkacak. Çok güzel bir saç çıkacak.
Çok güzel bir saç çıkacak. Peki ne kadar bekleyecek? Çünkü bizim vaktimiz vakit 5 dakika.
5 dakika falan.
Daha önce olmaz mı? 3 dakika falan şöyle sonra atsak. <laughs>
O zaman saçı şey yapabiliriz. Kamufle edemeyiz. Yani pigmentleri oluşmaz.
Evet. Onun için 5 dakika beklemek zorundayız mecburen.
Mecburen.
Şimdi elimizde ben özellikle bu konuya biraz girmek istiyorum şişmanlık konusuna. Çünkü şişmanlık bizim ülkemizde bir hastalık halinde. Özellikle Türk milleti olarak bu konuda epey bir sorun var.
Evet.
Örneğin benim annem de bu konuda bayağı şey ve tabii bu şişmanlığın bayağı bir rahatsızlık yapıyor insanlarda.
Evet, maalesef.
İsterseniz biraz bundan bahsedelim. Çünkü şu an elimizde resimler de var. Bunları da kullanalım.
Evet.
Ve bundan bahsedelim, şişmanlıktan.
Evet. Şişmanlık tabii bir tek başına bir olay değil.
Hı hı.
Sadece her yiyen şişmanlar diye bir kaydı yok.
Evet.
Yok. Depresyon, Tedavisi gören herkes kilo alır.
Evet.
Çok da yemezler zavallılar, yani o insanları dikkatle izlerseniz çok fazla yemezler.
Evet. Şimdi o zaman şundan bahsedeyim.
Onun için şöyle diyelim.
Çünkü vakit çok az. Şöyle diyeyim. Şimdi sizin bir hastanız vardı. Hatta şu an stüdyomuzda Fatoş Hanım. İsterseniz ondan biraz bahsedelim. Kaç kiloydu ve kaç kilo oldu? Kaç ay zamanda?
Fatoş 180 kilo Cüneyt Arkın tarafından bana getirildi.
Evet.
Darası da çıkarılmış haliyle 179 kiloydu.
Ben şöyle göstereyim o zaman resimleri.
<laughs> Evet, öyleydi. Şunu şöyle tutalım. Evet.
Evet, şöyle tutalım. Bir de şöyle yapalım. Çünkü az sonra Fatoş Hanım canlı olarak kendisi burada, onu göstereceğim size. İnanılmaz zayıfladı. Gerçekten 198 kiloydu.
Daha yakından alabilir miyiz? Tam ekranı dolduracak şekilde olursa.
Çünkü çok şişman değil mi? 198'iniz değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorum. Tam tamına 3 yıl önce 198 kiloydu değil mi?
Evet.
Görüyorum burada da resimlerde de gerçekten inanılmaz kilolu. Evet,
Çok daha yakından şu elimdeki fotoğrafı biraz daha yakın alabilirseniz.
bu kadar herhalde oluyor.
Evet. Fatoş 180 kiloydu.
Kaç ay zamanla zayıfladı?
8 aylık bir süre sonra şu anki haline geldi.
Kaç kilodu?
Şu anda 82 kilo.
82 kilo.
Evet. 82 kilo. Yalnız biz 100 kiloyu tam bitirmeden çıkarmayacaktık.
Evet.
Çünkü Türkiye rekoru kırmak istiyoruz. Yani
Şimdi peki çağırsak çağırabilir miyiz kendisine?
evet, şimdi buyursun lütfen. O haliyle bu halini beraber gösterebilirsek çok sevinirim.
Fatoş Hanım gelebilirsiniz. Şu an stüdyomuzda Fatoş Hanım.
Ellerini havaya kaldırarak.
Hoş geldiniz. <laughs> Nasılsınız, iyisiniz? Merhabalar. Evet Fatoş Hanım, isterseniz şöyle ben alayım sizi, daha rahat.
Yan dur.
Az önce çok ciddi bir konudan bahsettik. 198 çok yüksek bir kilo. Sizin için çok zordu değil mi o kiloda?
Tabii o
180, 179, 180, evet.
180 mi? Pardon.
80, evet. O kilodaki halimi şu anda ifade etmek bile çok zor çünkü şu anda çok mutluyum.
Evet. Peki kaç kilo verdiniz tam olarak?
97-98 civarı. 100 kiloya yaklaştık.
Evet. Peki bu kiloları vermek size belli bir rahatlık sağladı mı?
Tabii çok hem ruhsal hem bedensel, fiziki birçok rahatlık. Hareketlerim çok kısıtlıydı, rahatladım. Birçok rahatsızlığım vardı. Bunlar tedavi oldu doktorumun uyguladığı tedaviyle.
Bunlar neler?
Regli düzensizliğim vardı. Ben 6 ayda, senede bir kez regli olabiliyordum. Şimdi günü değil saatini bile şaşırmadan çok düzenli bir şekilde regli olabiliyorum. Artı vücudumda çok aşırı tüylenme vardı. Vücudumun her yerinde. Göğüs, sırt, bacak, yüz, kol, simsiyah tüy içindeydi ve şu anda hiç.
Hiç kalmadı.
Hiçbir yerimde, yüzümde dahi 2 gün içinde kesinlikle aldığımda hemen çıkıyordu. Her yerimde, kollarımda simsiyahtı geldiğimde. Ve bunlar yok. Artı bunun yanında vücudumda sivilce gibi siyah yağ bezeleri vardı. Her yerimde. Bunlar yok.
Hepsi bunların diyorsun bitti.
Evet ve çok uzun süre bu kilomun etkisiyle artı insanlarla diyalog kopukluğumdan kaynaklanan sebeplerden bir de bulunduğum ortamın söylemesi, sigara zayıflatıyor demesi ve ben 14 yıldır çok küçük yaştan bu yana sigara kullanıyordum. Aşağı yukarı bir 15 günü geçti, sigarayı bıraktırdı doktorum bana akupunktur sayesinde.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum. Programa geldiniz, katıldınız. Çok teşekkür ediyorum. Evet, sizi tekrar ben yerinize alıyorum. Çok sağ olun.
Ben oturtturmadan size gösterelim.
O zaman evet, hemen açalım saçlarını o zaman olduysa.
Oldu şimdi. Yani şöyle bir açalım bir tane.
Tamam.
Dalgayı gösterelim.
Evet, bu şekilde oluyor. Su dalgası değil mi?
Yani evet.
Evet, en azından. Peki çabuk çabuk açsak da hemen şöyle bir formunu görsek saçın.
Hı hı. Evet. Evet, hemen açıyorum zaten. Bir dakika sonra.
Ben de yardım edeyim.
Yok, o saçın şeyini bozar.
<laughs> Değil mi?
Hı hı.
Formunu bozar.
Evet.
Ama gerçekten yani şu anki görüntü sanki maşayla saç yapılmış gibi oldu.
Evet. Bu kalıcı permadır.
Keşke.
Bunu yaklaşık düzenli bakımlı olarak kullanırsanız rahat rahat 6 ay kullanabilirsiniz yani.
Peki normalde her perma 5 dakika mı duruyor?
Yok, bu özelliği kuaföre mahsustur. Yani gittiğiniz kuaförün ustalığına ve becerisine kalmış bir şeydir bu.
Kullanılan ilaç.
Tabii o da yani hepsi komple kuaförün becerisine kalmış, iyiliğine kalmış.
Ama şu an Fatoş gerçekten buklelerini görmeni isterdim. İnanılmaz güzel duruyorlar. Herhalde sen de heyecanlısın değil mi?
Evet. <laughs>
Çünkü bana diyor ki inşallah güzel olacaktır falan diye böyle program öncesi konuşuyorduk. Ama tabii kuaförüne güvendiğini buraya gelerek bir kez daha gösterdin değil mi?
Evet.
Bakalım zaten az kaldı. Saçı açıyoruz şimdi. Bu arada permanın da o kadar zararlı bir şey olmadığını, iyi bir kuaför, doğru bir kuaför sonucunda güzel bir saça kavuşabileceğimizi de öğrenmiş oluyoruz.
Evet.
Bir tane kaldı, onu da alıyoruz herhalde. Ve işte böyle.
Evet, kalkabilirsiniz tabii. Şöyle, şöyle dönebilirsiniz biraz.
Evet. Evet.
Evet.
Bu şekilde mi olacak? Yani bu şekilde mi kullanıyor?
Evet, yani bu şekillendiği zaman jöleyle ve kurutulduğu zaman, hava verildiği zaman daha natürel, daha kibar, daha hoş bir hava verir yani.
Kendi de kullanabilir.
Tabii kendisi rahat rahat kullanabilir, istediği gibi kullanabilir. Bakın hiçbir yıpranma olayı yok, hiçbir şey yok. Gayet sağlıklı ve güzel.
Evet, gerçekten öyle. Evet, programın sonuna geldik. Kısa, gerçi zamanımız bu kadar.
Bu kadar süre içerisinde bir tedavi yönteminden ve artı bir saçın nasıl değişeceğinden ve değiştirebileceğinden bir kişiyi bahsettik. Çok çok teşekkür ediyorum Faruk Bey.
Biz teşekkür ederiz nazik davetinizden
Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum.
dolayı.
Evet yani.
Biz de diğer medyaya çıkmayıp size geldiğimiz için Marmara TV seyircilerinin farklı bir şey görmelerini sağladıysak ve ayrıcalığı tattırdıysak ne mutlu bize. Çok naziksiniz efendim.
Teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler. Evet, bugünlük de programın sonuna geldik. Yarın yine saatlerimiz 1 ile 2.30 arası burada görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
La sangria coulait à la feria de Tolède. La fille qui dansait m'était montée à la tête. Quand un banderillo m'a dit l'ami, reste calme. Gare au grand torero, si tu regardes sa femme, mais elle s'avance vers moi.
Dieu, écoute ma prière, donne-moi.